Arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi kahraman mega çekilişli e, şeyini oynuyoruz. Neydi bu? <laughs> Kar kahraman mega çekilişli mücadelesi oynuyoruz gördüğünüz gibi. on tane maç kazanmaya çalışacağız. Büyük ihtimalle yeni e, şey olacak ama gene deneyeceğim ben bir kere be. Bugün e, normalde e, şey atacaktım. Kupaları atacaktım. Bunu görünce bunu atayım dedim direkt. E, ne, ne alabilir? Pekka alayım. Zehir birçok şey öldürüyor, o yüzden zehir alalım. Şövalyemizi alalım. Ee, Barbar varili alalım. Ama öf öfke alınca da haydutu bayağı bir öfke möfkeler adam bizi birden yakalayabilir. O biraz sıkıntı ama e, adam bize kahraman süreci öğrenmiş, güzel. Madencimizle başlayalım. Oo, üç slasher falan vermiş adam bana la. Bayağı bir iksir harcadı. Ee, arkada Pekka mı atsak? Çünkü ben ben attım aga. Aga o şimdi kulede patlar matlar, o yüzden ben bastım barbar valini. Tamam, güzel güzel. Anka ile destekleyelim mi diyeceğim. Bence destekleyelim. Tamam. Ama şimdi oradan bir tane zehir atarım ben. Çünkü o onları canlandıracak. Dediğim gibi. Güzel bir tane vur. Bir tane vur. Oo, adamsın Pekka. Güzel oynadık burada ha. Bayağı iyi oynadık. Burada yapacak yapacağımız bir şey yok zaten. Büyümüz de yok. Bir şeyimiz yok. Neyse, o hata çıkar zaten. Ee, adamlar şu an yok lan, eşitteyiz ama şunu at, alev top atmayı <laughs> keser misin? Neyse biz e, üçlü, üç silahşörümüzü atalım. İnşallah adamın büyük büyüsü falan yoktur. Alev topu falan var da. Alev topu var bak. Alev topu var biliyorum ama alev topunu öldürmüyor. Üç silahşörleri. Silah e, şövalyeyle tankladım güzelce. Şimdi geri çağıracak. Geri çağırdığında direkt e, varilimi basarım. Tamam. Güzel vurduk, güzel vurduk. Adam bayağı çelişkiye sokturduk. E, zehir basma, basmalı mıyız? Pekka. Tamam, güzel. Oradan madenci atalım. Zehir, zehir atarak şeye kaybetmek istemiyorum. Tamam, güzel güzel. Büyük ihtimalle kazandık maçı. Çünkü adam çok kötü oynuyor bir de. Habire özelliği basmak ne oğlum? Goblin kahramanın sürekli özelliğine basarsan bir yerden sonra zarara geçersin. Bak dediğim gibi. Bak şu an zararda zaten.
Şu anlık silahşör bastık tabii ki. Arkadan silahşörlerimizi basalım. Tamam, tanklayalım. Tanklamamak için yalvarıyor bu silahşörler. Tamam, güzel. Zehrimizi basalım, tahmini zehir. Güzel, özellik tahmini yaptık. Ee, bu maçı kazandık güzelce bence. Adam bayağı amatörce oynadı bence. Şu, sikerim belanı senin ha. Hem kaybediyorsun hem emoji atıyorsun. Piç. Piçe bak. Neyse, diğer maç. Sonraki rakibimize geldik. Ee, kartopu alabiliriz. Ben, bence kartopu daha iyi. Ee, e, bunu alalım, tamam. Bir büyük büyü falan verse iyi olurdu da. Büyük büyü ver. Yok, vermedi. Ama avcı alırım ben. Adam bana inşallah alev topu ya da diğeri mihir bir şey vermiştir inşallah. Bu nasıl deste lan? <laughs> Tazı, <laughs> iskelet, iskelet dev. Ben tazıcıysam arkadan ben başlarım. Ben olsam. Adam bana büyük büyü falan da vermemiş lan. Adamın buz büyücüsü falan da var. Neyse, ben onu dondururum ya. Buz büyücüsüne dondurma avantajımız var tabii ki de. Dondurma. Dondurma tabii ki de. Kar topu. Vuruyoruz vuruyoruz, güzel. Ama adam bana kara kahraman silahşör vermiş. Yani kahraman silahşör ne la? Güzel. Basalım şuradan. Onu siktir edelim. Şimdi o zaten vurur. O mega şövalye hiç uğraşamam, o yüzden bastım bunu. Abi vuracak, yapacak bir şey yok ya. O, o, o riski aldık ya. Ama ne koyayım, şu iki, iki orospu çocuğu nasıl oradan kuleye alabiliyor? Bana söyleyin amına koyayım şunu ya. İki piç nasıl kuleye alıyor bunların? Sinirim bozuldu ya. Bu iki tane bir tane madenciyle Mega Minyon nasıl alıyor kuleyi? Gerçekten anlamıyorum bu. Supercell'in dengesini anlayamıyorum ya. Dev iskeletimizi atalım. Yapabileceğimiz max atak zaten bu zaten. Mega Minyon, ah tamam.
O, o tehlikeli. Ben artık ona müdahale yapacağım. Ha, yarrağı yedi. Öldürün onu. Heh, yarrağı yedi şimdi. Hadi patlat. Hayır be, kaybettik ya. Adam garanti olsun da roket attı ya oğlum. As yok mu izliyorsun lan sen? Ben de atayım. Neyse. Diğer maçımıza geçelim. Bir kaybetme şey yap. Geçtik diğer maçımıza. İnşallah tekka mekka vermez. Cellat alalım. Cellatımızı aldık. Çok çöp kart, çöp kart verdi bana. Ee, tamam. Ama kası çok sıkıntılı kartlar verebilir buradan. Ee, yani kendisi sıkıntılı kartlar aldıysa kaybedebiliriz yani. Abi gene bir tazı verdiler. Gerçekten ben tazı oynamaktan bıktım ha. Ar- şuradan bir cellatımızı basalım, olacak çünkü. Aslında tazılar böyle oyna oynamaz ama neyse. Ben hatamı yaparım. Tam onu kesti, güzel güzel. Paket ama paket de amına bir şey ya. Oklar vermiş, güzel bari. Tam bunu savunalım biz. Bu piç vurmasın. Ananı avradını. Heh, vurmadı. Son anda vurmadı. <laughs> Neyse biz köprüden goblinlerle girelim. Nasıl kullanamıyor lan? He tamam şey.
Vurduk kuleye, güzel. Şu kahraman goblinler gerçekten çok güzel bu arada. Çok güzel e, kahraman. Cellatımızı atalım çünkü o kule, kuleye vurabilir. Aa, cellat. Aa, ben kasırga alsaydım daha iyiydi. Doğru. Ben mal gibi paket aldığım için. Neyse. Aa, vuruyor cellat kuleye. Ay ya. Abi e, destemizde iki barbarlar var. Yoksa sıkıntı yaşayabilirdik. Bu arada iş, aşırı iksir kazandığımız için ben basıyorum. Lav tasını. Buradan mega minyon şey yani minyon sürüsü atarsa direkt okları basarım. Barbarlar. Güzel savunduk ya. Buradan lav tası basarım ben. Onu iyi, iyi eritiriz zaten. Tamam, ben basıyorum. Ee, minyon sürüsü atacaksın. Bilmiyorum. Oklar. Çok kötü oklardı bence. Ee, iksir golem beni zorluyor gerçekten ha. Ama barbarlar olmasa gerçekten hiçbir şey yapamazdım. Barbarlar olmasa hiçbir şey... Ananı sikerim senin ha. Orospu çocuğu. İlk önce iksir golem, iksir golem oynama öyle gel seni. Amına kodumu çocuğu. Piçe bak hele. İksir golem oynayıp geliyor bana burada şey atıyor. Ağzına, ağzıma ver diyor. Son maçıma geçiyorum. Bunu yapamazsam size mega çekilişli e, Goblin kahramanlı mega çekilişe geçeceğim size beraber. Çünkü şu delirdim ben. Hmm. Adamı çok hızlı seçiyor ama. Ben kahraman büyücü seçerim ben olsam. Ben tam ben kahraman büyücü seçtim. Prenses seçelim. Kar topu. Tamam. Ama ikisi de serserleri öldürmediği için biraz sıkıntı yaşayabiliriz ama neyse. Diyoruz. Abi gene lav tazısı. Anlamıyorum gerçekten ha. Ben ben basıyorum arkadan tazımı. Ama bu arada gerçekten tam tazı destesi yapmışız ha.
İnşallah korumaz. Korudu. Orospu çocuğu seni. Oraya odaklansınlar. Ondan sonra minyonlar basacağım. Tek yapabileceğimiz, yapabileceğimiz savunma bu, buydu zaten. Lav tazısı oynamayı bilmiyorum ben. Anlamıyor musunuz? Amına koydum süper şeyi. Oyuncuları. Ben oynamayı bilmiyorum şu lav tazısını. Oynamam da zaten. Çok iyi bu arada kullandık büyücüyü. Tamam, basalım şuradan lav tazısını. Bir şey atarsa buradan yıldırım atarız. Tamam, iksir ki iksir zararında. Güzel. Abi o onlar kuleye alsın diye ben götümü vereceğim. <laughs> Biz de gene iksir zararına düştük ama bayağı bir indirdik kulesini. Ben prenses atacağım kuleden. Aa, maçı mı bıraktın? Maçı bıraktıysa dur. Yok, bırakmamış. Bıraksa çok saçma olurdu gerçekten. Ben bu modda çok kötüyüm gerçekten, size söylüyorum. Ben bu modda çok kötüyüm. Böyle e, orospu çocukları karşıma çıktığı için sürekli böyleyim. Sürekli böyle. Böyle e, eşleşmeler çıkıp çıkıp duruyor bana. Böyle adamlar çıkıp çıkıp duruyor bana. Hepsi de orospunun oğlu hepsi. Hepsi orospunun oğlu. Bunlar topu oros, orospunun çocuğu zaten. Bu, bu gördüğüm son iki, yaptığım iki maçın hepsi to, topu orospu çocuğu zaten. <coughs> Neyse, hmm, ben bu, ben buna zaten Supercell kanma yapına yüz elmas vermeyeceğim mal gibi. O yüzden bu videoyu şimdilik bitirelim. Beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi bay bay.